Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu çok şirin örgü modelini çalışacağız. Gerçekten çok güzel, çok şirin. Şöyle üç boyutlu popcorn modeli. Ee, arkadaşlar ben bunu şal ipiyle ördüm. Alize'nin pırıltılı şal ipiyle iki renk kullanıyoruz. Ee, örülmesi gayet kolay, akılda kalınabilir ve hızlı ilerleyen bir model. Ee, benim çok hoşuma gitti. Bebek yeleklerinde, gelin yeleklerinde, hatta e, etol şallarda kullanabilirsiniz. E, bebek battaniyelerinde, bebek ipiyle bebek battaniyelerinde muhteşem olur diye düşünüyorum. Hatta bununla kırlent bile yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model. Pırıltılı şal ipiyle de muhteşem durdu. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Arkadaşlar hemen iplerimi gösteriyorum. Alize'nin pırıltılı şal ipi kullanacağım. Yine aynı renkleri kullanacağım. Beyaz ve mavi. Öncelikle beyazla başlayacağım. Tabii ben bunu iki renk örüyorum ama siz bunu iki üç renkle de örebilirsiniz. Ama ben iki renkle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Mesela şu mavi bölümü mavi, yeşil, sarı olarak ayrı ayrı örebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle dört ve katları şeklinde zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört şeklinde zincirimizi çekiyoruz. Ee, birkaç tane de fazla çekerseniz sonunda artan e, zincir olursa kesmesi kolay oluyor zaten. Ben e, gerekli kadar, gerektiği kadar zincir çekip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben gerektiği kadar zincirimi çektim. Kalan zincirimi de zaten e, kesebilirim. Şöyle e, gerektiği kadar zincirinizi çektikten sonra tığımın başını doluyorum. Ve şu şekilde bir, iki, üç, dördüncü zincire batırıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere toplamda beş tane ikili trabzan yapacağım. Aynı zincirin içine. üç oldu. Şu zinciri saymıyorum. dört ve beş. Şu şekilde bakın, şurayı saymıyorum. Şu ikinci trabzanın tepesine batırıyorum ve burayı arkadan çekerek bir popcorn yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Başını doluyorum tığımın. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batırıyorum. Burada bir popcorn yapacağız. Bir V yapacağız. V zincir yapacağız. Bir ikili trabzan yaptım. Bir, iki zincir yaptım. Başını doladım. Aynı zincirin içine battım ve buraya bir V oluşturdum. Şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir. Şimdi tekrar popcorn yapacağız. bir, iki, üç, dördüncüye batırdım. İkili trabzan. Toplamda aynı zincirin içine beş tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş. İlk çektiğim trabzanın tepesine batırdım. Arkadan ilmeğimi çekip bir popcorn yaptım. bir, iki, üç zincir. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batırdım. İkili trabzan. iki zincir. Başını doladım. Aynı zincirin içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar, sıra sonunda sadece popcorn kalacak. Başta olduğu gibi sıra sonuna kadar devam edelim. Arkadaşlar ben son popcornumu da yapıyorum. Ee, fazla uzun yapmama gerek yok. Ee, videoyu fazla uzatmaya da gerek yok. Şu şekilde iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Sonda popcorn olacak. Şu şekilde bakın. Eğer sizin de zinciriniz artarsa hemen şöyle göstereyim. Şöyle zincirin ucundan kesiyoruz. İpinden çekince şu ipi de zaten aşağıda gizleriz. Bu, bu kadar göstermem yeterli olacak. Zaten hemen kavrayacaksınız. Çünkü gerçekten çok kolay bir model. Buradan ipi kestik. Hiç modelimi çevirmiyorum. Yine yüzünü hep e, önünden öreceğiz arkadaşlar. Sürekli bu modelde ip kesmek zorundayız. Çünkü sadece önünden e, örülen bir model. Hemen mavi ipimi aldım. İpimi bir düğüm atıyorum. E, diğer metotlar pek güvenilir gelmiyor bana. O yüzden önce şöyle bir düğüm atıyorum. Ondan sonra arkadaşlar burada ilk popcorn'un şöyle tepesine battım. İpimi sabitledim. Bir zincir daha çekelim. İyice sabitlensin. Daha sonra başını doladım. Bakın şu V'nin içine üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Araya iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Yine aynı V'nin içine batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Araya iki zincir çekiyorum. bir, iki. Başını doladım. Hemen karşıdaki V'nin içine batırıyorum. bir, iki, üç, iki zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum. bir, iki, üç. Araya iki zincir. Yine hemen önümdeki V'nin içine battım. bir, iki, üç. iki zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum. bir, iki, üç. Şu ipleri de arada saklarsanız her sırada sizin için daha kolaylık olur. Burada hiç zincir çekmiyorum. En sondaki fıstığımın tepesine batıp sık iğne ile burayı kilitliyorum. İkinci sıramız da bu şekilde oluyor. Tekrar burada iki zincir çekip ipimi keseceğim. Hiç modelimi çevirmiyorum. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. İpime düğüm atıyorum. Şöyle ipinizi biraz uzun tutarsanız e, saklaması daha kolay olacaktır. Yine aynı bakın e, fıstığın önüne geldim. Yine ilk ördüğüm fıstığın tam ortasına batırıyorum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş veya altı çekebilirsiniz. Çok uzun olmasına gerek yok. Hatta beş çekelim. Başını doladım. Hemen şu yelpazenin iki zincir çekmiştik ortasını oraya batırıyorum. Ve buraya da bir popcorn yapacağız. iki, üç, dört ve beş.
Siz popcornunuzun daha e, gösterişli olmasını istiyorsanız altı tane ikili trabzanda çekebilirsiniz. Bana beş tane yeterli geldi. Popcornumu yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Başını doluyorum. Şimdi buraya bir V yapmamız gerekiyor. Yine aşağıdaki, bakın şu aşağıdaki fıstığın tepesine batırıp arkadan şu şekilde çıkarıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. bir, iki zincir, başını doluyorum. Tekrar fıstığın tepesine batırarak bir ikili trabzan daha yaparak bir V şekli yapmış oluyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir, yelpaze diyelim buna, yelpazenin ortasına iki zincir çektiğimiz yere beş tane ikili trabzan yapıyorum. Yani buraya bir e, popcorn yapmış oluyoruz. E, Türkçesi mısır patlağıydı sanırım. Mısır patlağı yapıyoruz diyelim biz. <laughs> Evet. bir, iki, üç. Başını doladım. Ne yapıyorduk? Bakın fıstık var. Hemen fıstığın şöyle tepe noktasından batırıyorum. Şuradan. Arkadan tığımı çıkarıp ilmek çekiyorum. İlmek çekiyorum ve ikili trabzan yapıyorum. iki zincir, başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıyorum. Arkadan ilmek çekip bir V oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen iki zincir çektiğim yere gelip bir mısır patlağı yapıyorum. üç, dört, beş. İlk çektiğim trabzandan batırıp arkadan ilmeği kapattım. Burada dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Başını doluyorum. En sondaki şu aşağıdaki popcorn'un tepesine batırıyorum ve ikili trabzanla kapatıyorum. Şu şekilde olacak. Daha sonra bir zincir veya iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu sıramızda bu şekilde oluyor. Gayet hoş oluyor. Ee, beyazların yerine mavi, mavilerin yerine beyaz da kullanabilirsiniz. Öyle de çok hoş olur diye düşünüyorum. Hemen mavi ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, mavi ipimi aldım. İpimi bir düğüm attım.
Ve yine bakın aynı yere geldim. Şimdi üç sırada bir, şimdi üçüncü sırayı yaptık. üç sırada bir ilk sıraya geliyoruz. üç sırada bir ilk sıraya geliyoruz. Şimdi üçüncü sırayı ördük. Şimdi ilk sırayı ördüğümüz gibi devam edeceğiz. Şimdi yine ilk popcorn'un tepesine batırıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Başını doladım. İkinci trabzan sayılıyor. Bir zinciri şu zincirle beraber çektiğimiz iki tane trabzan oluyor. Üçüncü trabzanı çekiyorum. Aslında dört sırada bir diyelim, değişiyor. Şimdi ilk sırada biz bunu bu şekilde yaptık. E, popcorn'un zeminini yapıyoruz buraya. Çok kafanızı karıştırmayayım ben. E, bir, iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve hemen şuraya batıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç. Araya iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Üçüncüyü de yapalım. Buraları zaten öğrendik de başlarda ve sonlarda e, takılabilirsiniz. Tekrar başını doladım. iki zincir çekip burada aralara iki zincir çekip e, şu modeli yapıyoruz. iki, üç. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar üç trabzan. İlk yapıldığında biraz e, bu giriş, e, başlama ve bitişte biraz kafanız karışabilir ama normaldir. Burada iki zincir çekiyorum, başını doluyorum ve yine ilk yaptığım popcorn'un tepesine batırıyorum. Bu şekilde buraya da popcorn, bu popcorn'un tepesine de üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tam ortasına batırarak iki, üç ve iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Bu sıramız da bu şekilde oluyor. Ve tekrar beyaz ipime geçiyorum.
Bundan sonrasını zaten kendiniz yapabileceksiniz. Çünkü bütün sıralar bu şekilde ilerliyor. Tekrar ipime düğüm attım. Bakın birinci değil ikinci e, trabzanın tepesine battım. Hemen buraya bir popcorn yapacağım. üç zincir çekiyorum. Aynı yere beş tane çektiğim zincirle birlikte beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Hemen popcornumu kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Yine aynı şekilde bakın aşağıda nasıl yapmıştık? Popcorn'un tepesine başını dolayarak batırdım. Arkadan çektim. Aşağıdaki bölümdeki gibi yapıyoruz aynı. Bu şekilde. bir, iki zincir, başını doladım. Tekrar buraya bir V yapıyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şu tepeye bir popcorn yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımı kapatıyorum. bir, iki, üç. Başını doladım fıstığımı aynı aşağıda yaptığımız gibi kapatıyorum. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım. Bakın bir sırada bir, iki, üç, dört popcorn. Bir sırada bir, iki, üç. Yani bir fazlalaştırıyoruz. Modelimizin düzgün gitmesi için bir çoğaltıyoruz. Tekrar burada iki zincir, popcorn'un tepesine batırdım ve bir üçgen yaptım. bir, iki, üç zincir, başını doluyorum ve popcorn yapıyorum. iki, üç, dört, beş.
Popcornumu yaptım. bir, iki, üç zincir. Tekrar bakın bir tane popcornum kaldı. Onu da böyle batırıp buraya da bir V yapacağım. bir, iki. Tekrar aynı yere batırdım. V'mi yaptım. bir, iki, üç. Bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane yaptık. Şimdi dördüncüyü de sonuna yapıyoruz. Çünkü bir sıra dört, bir sıra üç, bir sıra tekrar dört olmak zorunda popcornların. Yani bir fazla bir eksik. Başını doladım. Birinci trabzan değil, ikinci trabzanın tepesine batırdım. Ve buraya da bir popcorn yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Yani az önce ben yanlış söyledim. üç sırada değil, dört sırada bir tekrar aynı bölüme geliyoruz. Şimdi biz ilk sırayı ördük. Yani şöyle düşünün. Bakın burada dört tane popcorn yaptık. dört popcorn, yani ilk sıraya geri döndük biz. Şimdi bir üst sırada şu ikinci sırada mavi olanı yapacağız. Daha sonra ilk üç sırayı takip ederek bu modeli ilerletebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay, çok basit bir model. Hemen maviye de geçmek istiyorum. Şöyle maviyi de tekrar göstereyim, kafanız karışmasın. Biliyorum şu ana kadar anladınız. Ama dediğim gibi ilk e, e, öğrenenler için biraz zor olabilir. Bakın ilk popcorn'un tepesine batırdım. Bir zincir çektim. İpimi iyice sabitliyorum. Daha sonra bakın V'lerin içine batıyorum. bir, iki, üç. Araya iki zincir. Daha sonra tekrar bir, iki, üç. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar V'leri doldurmaya başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramın sonuna geldim. Burada hiç zincir çekmiyorum. Hemen en son fıstığımın tepesine batırıp, fıstık diyorum ben, <laughs> popcorn'un tepesine batırdım. İki zincir çektim ve kapattım. Evet arkadaşlar, ipliklerimizi tabi e, her sırada saklarsanız e, sizin için daha kolaylık olacaktır. Gördüğünüz gibi hemen arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir, çok şirin bir model. E, bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde çok hoş duracağına inanıyorum.
E tabi büyüyünce bu şekilde oluyor. İpliklerini de sakladığım için çok şirin gözüküyor. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım e, anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer e, ördüğünüz örgülerde bir sorun olursa Instagram hesabımı hemen bu videonun altına atacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.